Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kulaklık kabı yapacağız ama hama boncuklarından. Düdüt düdüt düdüt.
Bu kapların üst, içinde gördüğünüz hama boncuklarını biz biraz kestik. Bakın.
Şu şekilde.
Şuralarda delikler var gördüğünüz gibi.
Kaan, en iyisi şey şuradan hama boncuklarından bir tane kesip göster.
Bakın. Bakın. Böyle.
Evet, biz birkaç tane kestik ama siz görün diye karşınızda birkaç tane daha keseceğiz.
Evet.
Bu arada renkleri telefonda çok belli değil ama ben kırmızıyla turuncu yapacağım.
Ben maviyle sarı yapacağım.
Evet, şimdi evet <laughs> pardon, bir aksaklık oldu.
Şimdi hemen kesmeye geçelim.
Evet, hemen kesiyoruz.
Başlayalım.
Bir dakika, ben
Bakın. Şimdi hama boncuğumuzu alıyoruz. Şu alta sokup kesiyoruz.
çok basit bir şey, herkesin yapabileceği bir şey. Ben de göstereyim. Biraz yakınlaştırdık ama. Bir dakika. Kaan, bana bir tane hama boncuğu verir misin? Bir de kamerayı şöyle tutar mısın? Tam sabitleyemedim. Teşekkür ederim. Evet. Turuncu yapacağım için şu şekilde hama boncuğu normal iyice içeri itiyorum. Dikkatli bir şekilde şuradan tutup kesiyorum. Bakın zaten kesilmiş oluyor. Kusura bakmayın, kamera çok net değil. Siz de gördüğünüze göre biz birkaç tane daha hama boncuğu kesip geliyoruz. Sizin için bir saniye ama bizim için bir saat. Hazır olun. Bay bay. Hemen geleceğiz.
Burada valizim var.
Evet arkadaşlar, sizi fazla bekletmeyelim diye çok yapamadık ama size göstermek için kulaklığımıza yettiği kadar yapacağım. Şimdi bir tane hama boncuğunu alıyoruz.
Bu bölümü ben de fazla bilmiyorum arkadaşlar. Evet.
Şimdi şu şekilde kestiğimiz yerden makasa aç itiyoruz. Bakın zaten bir dakika şöyle netleştireyim. Hı. Bakın zaten şu kestiğimiz yer açıldı.
En sona getir Defne.
Yok, böyle de iyi. Evet, şu şekilde kulaklığı şu araya koyduk. Hama boncuğunu itiyoruz makasın ucuna doğru. Bakın hama boncuğumuz girdi. Sizin için
Bakın ben de yaptım arkadaşlar.
evet. O da sarıyı yaptı. Bir tane daha yapar mısın göstermek için?
Ben fazla iyi değilim bu konuda ama sizin için yapayım arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım.
<laughs> Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, arkada kuzenim var da.
Böyle açıyoruz.
Pardon.
Evet.
Soktuk.
Evet. Şu şekilde ittik.
İttik.
Çok kolay bir şekilde geçiyor. Sizin de evde yapabileceğinizi düşünüyoruz. Pardon, <laughs> parmağım geldi. Sizin karşınızda da birkaç tane yapacağız yine.
Ver biraz da ben.
Al bakalım ama dikkatli ol.
Evet, şimdi şu şekilde tekrar göstereyim yine de. <laughs> Evet, şu şekilde boncuğu getirdik. Yani çok kolay bir şey. Şurada e, ama bu e, açtığımız yerin arasına kulaklığı koyduk. Şimdi alttan parmağımızı itiyoruz ama kulaklığı da havaya kaldırmıyoruz. Zaten e, şu makasın ucundan çıktıktan sonra kulaklığa normal olarak giriyor. Biz Kaan'la bir, e, beraber biraz yapalım. Size yine de göstereceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.